Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni güncelleme ile birlikte yeni güncellemeyi size gösteriyorum. Çok güzel güncelleme geldi arkadaşlar. Bu ne güzellik, bakın kıvırtıyor kıvırt kıvırt. Oo, gel keyfim gel arkadaşlar. Benim karakterim böyle oldu. Ben böyle yapmak isterim artık. Yani hep eski kıyafetlerle sizin önünüze çıkıyorum. Şimdi yeni kıyafetleri aldım arkadaşlar. Bunların hepsi yeni kıyafet. Bilmiyorsanız lütfen karakter yapma yerine bakın. Ben doğru söylüyorum yani. Şimdi arkadaşlar dükkana bakalım neler varmış. Şöyle size paramı da göstereyim. Yani şöyle param. Görüyorsunuz zaten siz benim paramı. Şimdi yeni olarak gelince şöyle şans bilgisine böyle 100 elmas geldi arkadaşlar. 65 elmas vardı. 100 elmasda bakın bir ihtimalle çıkıyor. Görüyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Sadece bir ihtimal. Bu da bir ihtimal. Premium bilet de bir ihtimal. Çünkü onların hepsi bir ihtimal olması bana iki ihtimal olması geldi. Mesela bunların arkadaşlar karakterler hep yani iki ihtimal hep. Şu mesela 30 elmas 4 ihtimal. Bu 5 ihtimal. Bunlar 10-15 ihtimalle geliyor arkadaşlar. Siz de zaten biliyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar yeni yumurta geldi. Yeni dondurma yumurtaları. Şu anda benim param yetmiyor arkadaşlar. O yüzden alamam. Ama size ayırım olmadığı için ben bunu yakın zamanda alacağım. Bakın şu anda param yetmiyor. Şu kadar olması gerekiyor paramın. Ama şu anda param yok. Evet, bunlar da elmaslar zaten. Bunları alamıyoruz arkadaşlar. Bunlar da yeni geldi yani. Bu da arkadaşlar gerçek paralı. Aslında ben paramı biriktirip bunların hepsini alabilirim. Arkadaşlar bakın şu dansı almak çok istiyorum ama gereksiz yani. Evet yani gereksiz. O yüzden almayacağım. Şöyle. Böyle ayıcık. He, yeni sezon ayıcıklar geldi bakın. Şöyle. Yeni sezon. Arkadaşlar işte böyle böyle. Petlere gelirsek şöyle. Petler geldi. Çok güzel. Hatta Şakir'in şeyi de geldi. Bakın Şakir, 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 Şakir. Çikolatalı Şakir. <laughs> Bakın 100 elmasını alabiliyormuşuz ama almayacağım. 200 elmasa bu mu alınıyor?
Böyle. Arkadaşlar böyle. Şöyle göstereyim. Böyle böyle gidiyor. Tamam. Dükkana baktık. Şimdi size dünyayı gezdireceğim. Şöyle. Bakın yeni sezon ayıcıklarının yanında huysuz ayıcık da geldi. Huysuz ayıcık bir ara yoktu. Yani şu yeni sezon ayıcıklarda Birlik Ayıcı ve Neşeli vardı. Sonra o da gelmiş. Şöyle karakterleri size göstereyim. Böyle böyle. Şu erkeğin ağzı bana geldi. Böyle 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 gidiyor. Böyle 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 böyle. Bakın bunlar da ayıcık. Şu bir ihtimalle çıkıyor. Ay pardon, bu değil. Arkadaşlar bu değil. Heh. Bakın. Fıstıklı ayıcık bir ihtimalle çıkıyor. Şimdi petlerim biraz azaldı arkadaşlar. Benim şöyle çok az. 14 tane petim var. Yine de iyi. Şöyle. Şunu binek yapmıştım. Yok. O kendiliğinden binekti. Kendiliğinden binekti. Nilüfer yılanı da kendiliğinden binekti. Takastan aldım. Evet. Danslarımı size göstereyim. Bakın. Bunları zaten biliyorsunuz hepiniz. Bunu da biliyorsunuz. Gösterdim. Bunu da biliyorsunuz. Bunu da ilk başlarda gelen zaten bunlar. Şöyle. Seviyemi size göstereyim. 26 günlük. Şöyle. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle yapıyoruz. Like. Sonra oturacağız. Sonra böyle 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 böyle. Hepsini yapacağız.